Bu böyle açık olacak değil mi? Adet böyle mi? Öbür taraf da böyle açık.
Şey üstü kapanacak başkanım. Bu yağışlı havada şeyler ıslanır hep.
Üstü kapanacak.
Buraya konuştuk biz onu da.
Ha bu böyle gelecek.
Ha, gelecek.
Hı hı, şu ha.
Evet.
Evet. Biraz daha uzatacağız. Yağmurlu havalarda da şey yapılabilsin diye.
Ha, toz moz zaten oralardan gidecek. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Evet. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Şu bakın sorun olsa oraya. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bismillah. Tamam. Biliyorsunuz bu yem tesisini e, Taflan bölgesinde açtık. Yaklaşık e, iki buçuk üç yıldır devam ediyor. Arkadaşlarım bana verdiği nota göre bugüne kadar dört yüz elli ton yem üretilmiş orada. E, piyasadan aldığınız yemi, sizin buğdayınız var, mısırınız var, arpanız var. Burada karıştırıyoruz. Belli oranlarını biliyoruz. Hayvanın yiyeceği sağlıklı yem üretiyoruz. otuz, yüzde kırk civarında burada yem üreten köylüler avantaj sağlamış oluyorlar. Bunlar önemli rakamlar. Hele hele içinde bulunduğumuz koşullarda hem belediyenin şartları zor biliyorsunuz, hem sizinki zor. Ama bu ülke ve e, belediyeler, yerel yönetimler bölgesel kalkınmanın bir yolunu bulmalılar. Biliyorsunuz ceviz fidesi ekmeği siz teşvik ediyoruz. Bu bölgelerin kendi e, buğdayı olan iza buğdayı ve kara kılçık buğdayını daha çok tüketmenizi ya, ya da onu ekmenizi, onun üzerinden Türkiye'nin bu toprakların en sağlıklı buğdayı, en sağlıklı ekmeğinin yapıldığı buğday kara kılçık ve iza buğdayı. Şimdi onun özel fırınları yapılmış. Ufak tefek katkı maddeleriyle ekmek bir liraysa onu beş liraya satıyorlar. Ben de köy çocuğuyum. Bizim de beslendiğimiz öyle etle sütle beslenmedik. Yani organik ve doğal ürünlerle beslendik. Şimdi geriye dönüş de var. Yani organik ürün, sağlıklı ürün, sağlıklı besin maddesi arayışı da var.